Evet, e, burası Ankara Kızılca Göleti. Son durum bu şekilde arkadaşlar. Gölde su diye hiçbir şey yok. Tamamen kurumuş durumda. Toprak gün yüzüne çıkmış. Acilen israfı önlememiz gerekiyor. Yoksa gün geçtikçe göllerimiz, derelerimiz bu şekilde kuruyup gidecektir. Çok kötü bir durum. Gerçekten burada kim bilir ne kadar balık ölmüştür. Şuraya bakın. Burası bir zamanlar suyla kaplıydı. Şu anda Kızılca Göleti'nin tam ortasındayız.